Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, yükseleni Kova olanlar, Haziran ayı 2023 aylık burç yorumlarıma hoş geldiniz efendim. Öncelikle hepinize sağlıklı, mutlu haftaların, ayların sizlerle olması dileğiyle. Bakalım Haziran ayında sizleri neler beklemekte. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, 4 Haziran'da 13 derecede Yay burcunda gerçekleşecek bir dolunayımız var. Sizin 11. evinizde kariyeriniz ve kariyerinizin getirileri. Burada sosyal ortamınız, beraber iş yaptığınız kişiler, sosyal çevrenizle ilgili bir takım değişimler, dönüşümler gündeminizde olacak. Normalinde esasında bu dolunay 2015-2017'deki konuların tamamlanması, hak edişlerle ilgili bir kapanış, sosyal çevreniz, ortamınız, kariyeriniz ve işinizle ilgili bazı gelişmeler, tamamlanmalar, ani gelişen birdenbire olaylar ve haberler. Dördüncü evinizde de aile, ev, yuva, yuva kurma, evle ilgili evinizin içiyle, çocuklarınız ve yakın çevrenizle, otoriter figürlerle ilgili bazı konuların alım, satım konuları, arsa konularıyla ilgili hak edişler de tamamlanacak. Geçmişe dair bir takım konuların kapanışı, finali olarak görün bu dolunayı. Dolunaylar görünürlüğü, farkına varmayı, aydınlanmayı, arka plana attığımız çözümlenmemiş konuların tamamlanmasını getirir. Ev ve yuva, aile alanınızda bir takım değişimler, kimileriniz evlilik bitirecek, kimileriniz başka yerlere taşınacak, uzaklara gideceksiniz. Uzak yolculuklarınız gündeminize gelebilir. İş ve kariyer, ticari, pazarlama, reklam konularında bir takım tamamlanmalar, bitişler gündeminize gelebilir. Yer değişimi, taşınmalar, ilişkiler, ilişkilerdeki bakış açınız, hayal ettiğiniz ilişki, bırakmak istedikleriniz, bırakamadıklarınızla ilgili bir takım tamamlanmalar, birden gelişen durumlar söz konusu. 5 Haziran'da Venüs burç değiştiriyor. Yengeç burcundan çıkıp Aslan burcuna geçecek. 7. eviniz eş, partner, ortaklık, hukuki konular, danışmanlık aldığınız yerler, danışmanlık verdiğiniz yerlerle ilgili ikili ilişkilerde biraz agresyondan kaçınmamız gerekiyor. Biraz egolar yüksek olacak, onurlu olacağız, kibirli olacağız. Burada 7. evinizde, ortaklık konularınızda iş yaptığınız kişiler ve ticari konularda bir takım gelişmeler gündeminizde olacak. Yeri gelecek kısıtlanacağız, yeri gelecek engellerle karşılaşacağız.
Bir de 11 Haziran'da Merkür İkizler Burcu'nda ileri bir şekilde, hızlı bir şekilde yer alacak. İkizler Burcu'na geçecek. 5. evinize aşk, flört, yatırımlar, borsa, şans oyunları gibi yerlerde dikkatli olalım. Yanılgılara da açık olabiliriz. Yanılabiliriz de. Artı fazla harcamalar da gelebilir. Planlar, fikirler değişebilir. Hayal kırıklıklarına uğrayabiliriz. Kayıplara uğramamak adına ciddi, mantıklı, araştırmacı olarak hareket edelim. 5. ev zevk aldığımız alanlardır. Yeme, içme, eğlence sektörleri, hayattan keyif aldığımız alanlara doğru da gidebilir. Çocuklarla ilgili konularınız da gündeme gelebilir. Aynı zamanda Plüton Kova burcunda geriliyor. Sizin burcunuzda, Oğlak burcunda retrosunu tamamlayacak 13 Ekim'e kadar 12. evinizde, inziva evinizde, bilinçaltınızda takıntı oluşturduğunuz, bağımlılık oluşturduğunuz ilişkiler, arka planınızda dönen gizli saklı bir takım konuların gündeme gelmesi, gizli ilişkilerin ortaya çıkması veya bizim gizlediğimiz konuların ortaya çıkması, ortaklık konularda olsun, ilişkilerinizde olsun, aileyle ilgili bir takım konuların gündeme geldiği, her şeyin açığa çıktığı bir dönemdesiniz. Bunun yanında gizli düşmanlıklar, açık düşmanlıklar da gündeminizde, iş ve meslek alanlarda, parasal konularda olsun bazı dengelemelere doğru gitmeniz gerektiği bir dönem. Dengeyi kurmamız gereken bir dönem. Aşırı harcamalar da kayıplara getirebilir. Yanlış yatırımlar da söz konusu olabilir. Onun için her denilenin, her duyduğumuzun ardına gitmememiz gerekiyor. Hızlı birdenbire kararlar alabiliriz. Birdenbire fikirler değişebilir veya gelen haberler karşılığında hukuki konular olsun, ilişkiler konusunda olsun hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Onun için olumlu, olumsuz yanlarını belirtmemiz gerekiyor ki doğum haritalarınızda aldığınız etkilere göre kiminiz hukuki konularda, kiminiz evlilikte, kiminiz iş yerindeki düşmanlıklar, sosyal çevrenizdeki yaşamış olduğunuz, arkadaş çevrenizdeki bir takım elemeniz gereken insanlar, hayatınızdan çıkarmanız gereken kişiler gündeminizde olacak. Çürümüş ne varsa hayatımızda eskimiş, çürümüş, bize hizmet vermeyen konuların artık hayatımızdan terk etme, bırakma, kabule geçme en hayırlısı olacak. Kaçırdığımız bir fırsatlarında tekrar gündeme gelmesi, Plüton girdiği alanı Değiştirir, dönüştürür kesinlikle ama değişim dönüşümlerde tabii ki bazı manipülasyonluk durumlar, öfke, kontrolsüz öfkeler. 12. ev aynı zamanda bilinmeyen, hani bilmediğimiz kontrol dışı alanlardır. Burada öfkeden, egodan kaçınarak hareket etmemiz daha hayırlı olacak. Sakin bir şekilde, temkinli bir şekilde gerekirse bir danışmana gideceğiz. Danışmanlık alacağız. 12. ev aynı zamanda sağlık evimizdir. Sağlıkla ilgili konularınızı ihmal etmemeniz, burada bir sağlığınızla ilgili değişen konular veya uzun zamandır tedavi görüyorsanız da bir şifa yoluna gitme de var. Aynı zamanda görüntünüzde, duruşunuzda değişimler yapma, estetik gibi konular üzerinde meyilleneceksiniz kimilerinizde. Ama 41 gün sonra Venüs retroya girecek. Aslan Burcu'nda uzun süre kalacak. Eylül'ün ortasına kadar retrosunu sürdürecek. Estetikte, güzellikte, işte ameliyat, operasyonluk durumlar gündeme gelebilir. Bu dönemde retroda operasyonlardan ve nikahta, işte evlilik gibi konularda biraz bekleyelim. Ya öncesi Venüs retrosu ya da Eylül'den sonra bu kararı almak daha hayırlı olacak. Bazı sıkıntılar, bazı engeller oluşabilir. Tatsız durumlar yaşamamak adına. 17 Haziran'da Satürn sizin gezegeniniz Balık burcunda retroya geçecek. İkinci evinizde iş ve kariyer, mesleki alanlar, yeteneklerinizden kazançlara çevirme, ikinci iş alternatifleri, farklı alanlara gitme, birdenbire gelişen durumlar gündeminizde olacak. 18 Haziran'da İkizler Burcu'nda yeni bir ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay Haziran'ın başından beri tamamlamak istediğimiz konularla ilgili hızlı gelişmeler gündemimizde olacak. Bu yeni ay sizin için 5. evinizde gerçekleşecek. Borsa, yatırım, şans, aşk, flört konularınızda bir yeni bir ilişkisi olmayanlar yeni bir ilişkiye başlayacak veya kimileriniz de ilişkilerinizi bitireceksiniz. Kimileriniz de yatırımlar adına finansal ve parasal konularda yeni bir düzen, yeni bir iş, bir cesaret, bir cesaretinizi toparlayıp inzivadan çıkıp artık kendinizi gösterme dönemleri, temkinli bir şekilde para ve finansal konularda dengelenme, yeme içme sektöründe çalışan arkadaşlarımız, sanatsal yönlerde, kreatif durumlarda yer alan arkadaşlarımız bunu iyi değerlendirebilir. Bazı şeylerin tamamlanması, Hallolmamış bir takım konuların Haziran'dan beri düşündüğümüz, en başından beri düşündüğümüz konuların artık tamamlama sürecine gitme, kararlar verme, daha görünür hale gelmesi durumların, geçmişle ilgili bütün konuların, çözülmemiş konuların çözüm sürecine doğru gittiğimizde kilitlerimizin açılması, engel oluşturan takıldığımız konular, şifa getirmeyen ne varsa sosyal çevremizde olsun, ilişkilerimizde olsun, işbirliği yaptığımız kişiler arasında bazı farkındalık, aydınlık, bilincimizin uyanması, açılması, hızlı düşünme, hızlı kararlar, planlar, projeler, hayata dair yürürlüğe geçirmek istediğimiz konularda 18 Haziran'dan sonra daha akışta olacak. Hem bir yandan dolunayımız hem bir yandan güneşin dolunayın olması Yay burcunda, bir yandan geçmiş eski konular, bir yandan da yeniliğe doğru adım atacağımız durumlar, yaşadığımız olayları kabule geçip silkelenip bundan sonra hayatımızda kimlerle yol alacağımızın kararlarını verip birçok konuda netleşmiş duruma doğru gideceğiz. 21 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçecek. 6. eviniz iş ve mesleki sağlık eviniz. Operasyonluk durumlar, ameliyatlık durumlar gündeme gelebilir. Vital sağlık, özellikle kalp ve kalp damarları, kanla ilgili konular, bunlar gündemde olacağı bir süreç. Sağlık problemleri yaşayan, tansiyon ve kalp damarları ile ilgili sorun yaşayan arkadaşlarımız bu dönem hastane, ilaç sektörü, tedavi yöntemi, tedavinin şekli veya şifalanma ile ilgili gelişecek olaylar da gündemde. Sağlığımızı ihmal etmediğimiz sürece şifalanma yoluna gideceğiz. Evcil hayvanlarımızla ilgili konular gündeme gelebilir. Evcil hayvan alabilirsiniz. Bunun yanında iş ve mesleki alanında hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz yerlerde değişim. Evinizin içi taşınma, gitme, uzaklara gitme, yer değiştirme, şehir değiştirme, işle ilgili terfiler. Bunlar gündeminizde olacak. 27 Haziran'da Merkür Yengeç Burcu'na 6. evinize geçiyor. Anlaşmalar, sözleşmeler, araç konuları, mülki konular, aileden gelecek olan bazı destekleriniz de gündemde. Çözülmemiş konuları çözüp burada yatırımlar konusunda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bazı sorumlulukları aldığımız takdirde mücadele ettiğimiz konularda da kapıların aralandığı bir süreçlere doğru gideceğiz. Hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olsun. Hepinize iyi aylar diliyorum. Hoşça kalın, esenlikle kalın.